Çekiyor musun?
Evet abi.
İlacı sıkıyorsun. Kazıyorsun. Ne lan, alttan bir şey daha çıktı bundan.
Efendim Seyfettin. Alo. Yanlış ara. Efendim Seyfettin. Sen aradın beni şimdi. Ben şimdi abiyle uğraşıyorum. Ha, o zaman cebimde aramış. Şimdi kameraya çekiyorum. Abi ne yapıyor? Videodan atacağım sana. Sen altına kumaş koyuyor musun Seyfettin? Altında kumaş olması lazım. O demirin üstüne direkt koymuyor abi. Altına kumaş koyuyor ki kumaş deforme olmasın. O lekeyi çıkardığın kumaş. Şimdi şeyde de görürsün. Videoda da atacağım sana. Tamam abi.
Evet. Bak şimdi. Şunu daha öğrettik. Bak arkadaş. Şimdi bak.
Yoğun
Yoğun değil ki bu.
Üstünde de var biraz. Tepede. Sabun sürmedim ya.
Ya o dikiş altına kalır zaten.
Tamam abi.
Onu fazla şey yapma. Alo.
Abi şu kötü.
Aleykümselam. Senin işler şu beyaz işler değil mi? Ne yazıyordu? Markası neydi bunun? Kapşonlu işler değil mi abicim? Şimdi bakalım. Heh. Nerede? Vefa Yoğurt yazıyor. Vefa Yoğurt. Abicim yapıyoruz. Devam ediyoruz. Çıkanları sabah aldır. Yarın devamını işte çıktıkça alır. Yarın sabah aldır bir kısmını. Tamam mı? Yarın da devamını yapacağız yani bitene kadar devam edeceğiz. Tamam.
Bitirmeye çalışacağım yarın muhtemelen. Tamam abi, tamam, tamam bitirin, bitiririz, merak etme. Görüşürüz hadi. Görüyor musun abi? Kazımak falan buna hiçbir zarar vermez. Altında bez olsun yeter ki. Bak bunun çoğunu kazıyarak çıkartıyorum ben, görüyor musun? Kazdım ve buhar tuttum ve çıktı. Gördün mü abi? Altında daha beyaz bir şey olsa daha net göstereceğim ben sana.
Tamam abi.
Tamam, şöyle beyazın üstüne. Aslında şunu 2-3 kat yapsak da yapılır yani. Evet, da şu kalana bundan döksek, bundan ne göstereceğim sana? Biraz tehlikeli ilaçtır işte. O da kalanını yok eder. Ama tehlikesi var bunun.
Tamam abi.
Şunu da yapalım şöyle. Bir daha gör. Birincisinde az bir şey çıktı. İkincisini deniyoruz. Allah Allah abiciğim. İş yaptırmazlar ki. Alo. Buyurun. İsmet ben, buyurun. Tamam abi, kusura bakma.
İsmet abi, o döktüğün ne? Ace mi?
Ona benzer bir şey var. Nasıl, alıyor musun?
Tamam abi, tertemiz oldu.
Ha, ha.
O gider. Sorun yok onda.
O zaman ben sana bir kutu vereceğim. Domestos alacaklar. Ondan döküp bolca sıkacaklar ama o biraz renklidir. Yapar yaptıktan sonra bunlara bakmaları lazım. Renginde bozuyor mu bozmuyor mu? Bak rengi